Aynen.
Başlattık hocam. Güzel bir ODTÜ öğleninden herkese merhaba. Los Mekanikos A F C Ajax maçıyla beraberiz. Ee, ilk yedileri açıklıyorum. Los Mekanikos, kalede on bir numara Efe, dört numara Salih, beş numara Gökdeniz, altı numara Tevfik, yedi numara Arda, dokuz numara Güven ve yirmi üç numara Seyitan. A F C Ajax ilk yedisi, kalede Buğra, dört numarasıyla Altay, yirmi yedi numara Kaan, otuz numara Emre, otuz dört numara Doğan, yirmi beş numara Ege ve yirmi bir numara Yaylacı. Şu an top kale seçimi yapılıyor. Ve Los Mekanikos kaleyi seçti. Maça sağ tarafta A F C Ajax başlayacak. Evet, kaptanlar selamlaştı. Ee, düzeltiyorum, sağ tarafta Los Mekanikos başlayacak.
Kale seçiminden dolayı galiba.
Evet, kale seçiminden dolayı karşı tarafa almayı seçtiler. <clears throat> İçeri çevrildi top. Yaylacı topu savunmadan sekti. Ege'nin şutu dışarıya. Şimdi kale vuruşuyla başlayacak Los Mekanikos. Güven'e, Güven. Koşusu var Arda'nın. Güven. Güven kaptırdı topu. Yaylacı'nın müdahalesi orada ama Tevfik tekrardan.
Tevfik iyi araya girdi.
Tevfik. Tevfik vurdu dışarıya.
Tevfik vurdu.
Korner.
Tevfik hızlı bir oyuncu.
Şimdi Tevfik kullandı köşe vuruşunu. Güven ve gol! Dakika beş. Güvenle öne geçiyor Los Mekanikos. Durum bir sıfıra geldi. Affetmedi Los Mekanikos hatayı. Boş kaldı Güven arkada. Ve şimdi Ajax tekrardan maça başladı Ege. Ege gidiyor şimdi köşe noktasına. Ege. Altay boşta.
Evet.
Onu düşünebilir içeride.
Kenar topları tehlike oluyor genelde.
Kaan'ı düşündü. Kaan'ın şutu üstten dışarıya. Mücadele gücü yüksek, hoş bir maç oluyor hocam. Siz ne düşünüyorsunuz?
Hocam kondisyonlar iyi, takım uyumları iyi. Eksiksiz bir maç.
Hazır gelmiş ekipler.
İki ekip de hazır. Zaten ligin dişli ekiplerinden hocam ikisi de.
Evet. Şimdi Tevfik sağda buluştu. Güven.
Güvene şık bir pas.
Güven. Güven karşısında Emre. Emre'yi geçti.
O çok mükemmel bir pas.
Şık bir pas. Tevfik. Tekrar Güven'e. Güven vurdu ve gol.
Güven mükemmel bir oyun. Mükemmel bir oyun hocam. Tek kelimeyle mükemmel bir oyun.
Dakika on altı. Los Mekanikos iki sıfır öne geçiyor Güven'le.
Hocam magnificent der miyiz bu gole?
Kendisinin magnificent, brilliant.
iki sıfır öne geçti Los Mekanikos dakika on altıda.
Hocam çok uyumlular.
Çok uyumlu bir takım.
Yani anne karnından beraber çıkmış gibiler yani.
Şimdi oynadı. Karşısında Güven, Altay geriye oynadı Yaylacı'ya, risk almadı.
Hocam Yaylacı ikinci yarı daha geri bir pozisyona geçmiş.
Evet, e, aslında iki tarafta da çok iyi oynayan bir oyuncu. Buğra, Altay. Altay'da bir sıkıntı var.
Burada bir sorun oldu galiba. Bir çekme mi oldu? Bir şey oldu.
Şimdi Mert.
Mert'ten çok şık bir hareket.
Mert vurdu. Savunmadan döndü. Şimdi Kaan. Kaan arkasında Arda var.
Kaan çok temiz oynayan bir oyuncu.
Geçemedi. Kaan. Çok ayakları çok temiz. Kaan.
Hocam kime ne desek iki gün yaşamıyor.
<laughs> Güvenle buluştu şimdi top. Güven pasını aktardı Mert'e.
Çok şık iletti.
Mert vurdu ve gol.
Mert!
Mert vurdu. üç sıfıra getirdi.
Hocam sizi yaz diyorlar.
üç sıfıra getirdi durumu.
Hocam on numara ağırdır dedik ve onu kaldırdı yani.
Evet.
on numarayla bench press atıyor şu anda.
Asisti yapan Güven. İyi. Müdahalesi var. Doğan. Kaan'la buluşturdu topu. Kaan. Şimdi tekrar Doğan. Kaan. Pasını verdi Yaylacı'ya.
Çok güzel bir pas.
Yaylacı'dan güzel bir pas ama biraz hızlı kaçtı. Tevfik girdi araya. Doğan'da şimdi top. Doğan geçemedi. Tevfik düştü orada. Seyitan uzaklaştırdı topu. Yaylacı. Yaylacı'dan bir topuk pası. Doğan'a. Doğan geçmeye çalıştı ama geçemedi Seyitan'ı. Güven şimdi. Güven bir bacak arası. Güven bomboş. Mert. Mert vurdu ve gol.
Mert, Mert, Mert.
Yine Güven ve Mert bir işbirliği.
Hocam golün yüzde sekseni güvene yazar bu arada bence.
Güven harika çalımlar, harika bir pas. Mert karşı karşıya kaldı.
İlk yarıda attı, bu yarıda attırıyor.
Evet. Güven gerçekten çok etkili bir oyuncu Los Mekanikos adına.
Hocam atamadı.
Yaylacı. Yaylacı'dan Kaan. Ege kontrol edemedi ama Doğan'a geldi top. Doğan sağa çekti. Altay şu an. Altay vurdu. Efe. Efe gerçekten bugün kalesinde devleşti hocam. Hiç geçit vermiyor şutlara. Seyitan. Seyitan'dan Mert. Mert'ten Altay, harika bir müdahale. Şimdi Ege Doğan'la buluşturdu topu. Doğan, Doğan vurdu ve gol!
Doğan gol! Hocam Doğan sürpriz bir isim demiştim ve sürprizini yaptı.
Sonunda buldu A F C Ajax. Sonunda buldu golü.
Oradan şut çıkarmasını kimse beklemiyordu.
Maç skoru dört bir oldu. Ajax sonunda şeytanın bacağını kırdılar diyebilir miyiz hocam?
Hocam kırdılar ve devamı da gelir umarım. Daha eğlenceli maç izleriz.
Daha yakın bir maç olmasını umuyoruz.
Bir tık haklı bir itiraz.
Şimdi Kaan'la başladı oyun tekrar. Altay, Altay vurdu kaleci Efe. Yine mükemmel bir şut.
Beklenmedik bir şut.
Efe de Ajax'ın planlarını bozuyor. Şimdi Doğan kullandı köşe vuruşunu. Ege vurdu, harika bir gol.
Oo! Hiç beklenmedik bir gol. Hiç beklenmedik bir şut.
Ege vurdu.
Ve mükemmel bir gol.
Doğan'ın hızlı kullandığı köşe vuruşunda Ege'nin harika şutu direkt doksana. Kalecinin de uzanması zor bir yer. dört ikiye getirdi.
Hocam Premier Lig'de olsaydık şimdi what a goal diyorlardı yani.
Brilliant diyorlardı şu an. dört ikiye geldi durum. Mert, Ege'den Furkan. Furkan pas opsiyonu aradı. Seyitan girdi araya. Maçın özeti sanırım Seyitan girdi araya oldu. Seyitan şimdi hücumda. Seyitan. Seyitan harika hareket. Pas Güven'e. Güven vurdu ve gol.
Güven Messi orada hat-trick yapıyor.
Güven'den hat-trick geldi.
Tranquilo tranquilo diyor.
Kendisinin üçüncü.
Ve yine kameralar oynuyor.
Kendisinin üçüncü.
<laughs>
Takımının altıncı, beşinci golünü atıyor. beş ikiye geldi durum. Uzatmalarda.
Doğan hızlı çık.
<laughs> Altay çarpıştılar Arda'yla ama hızı kesildi Altay'ın ve top dışarı kadar gitti.
Altay neler yapıyor? Yani İngiltere'de de olsa Kieran Trippier diyebilirlerdi hocam.
Muhtemelen yani bir elli milyon euro değeri olurdu.
Ya aynen.
Efe uzun oynadı Güven'e doğru.
Türkiye'de olunca Meti Sosyal Lig hocam.
Ve son düdük geldi. Los Mekanikos beş, A F C Ajax iki.
Bu iki, iki, iki takıma da teşekkür ederiz.
Güzel bir maç oldu. İki takıma da teşekkür ederiz bize. Hem centilmen hem e, kavgasız gürültüsüz hem de mücadele gücü yüksek, temposu yüksek bir maç izlettiler. E,
Ben Nihat.
Nihat Erdemoğlu ve Hasan Şamil Bolat sizlerleydik bugün. İyi günler.